Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bu videomuzda özel bir konuğumuz var. Şahangiller'den Emrah abi. Ee, kendisiyle teknoloji sohbeti yapacağız. Abi hoş geldin, ayağına sağlık.
Hoş bulduk. Teknolojiyle çok aram olmasa da. <laughs> Amacımız sohbet etmek.
Olsun, bizim de zaten şeyden önce dedim ya, vi- videodan önce dedim ya, hani işi teknoloji olmayan insanları da çok konuk ediyoruz. Ee, biz sizi hep iki kişi görmeye alıştık ama bu sefer teksin, yani tek geldim buraya.
Aynen, havalar soğuk olduğundan dolayı bir de bizim küçük çocuk var. O yüzden onu getiremedik.
Aynen. Abi önce şimdi teknoloji sohbeti yapacağız ama biraz şeyden, sizin e, yaptığınız işlerden bahsedelim. Zaten herhalde izleyenlerimizden sizi tanımayan yoktur diye tahmin ediyorum.
Vardır vardır, tanıtalım. <laughs> Evet, şu uyarıyı yapıyorum size arkadaşlar videonun başında.
<laughs>
Hamileler dikkatli olsun, canınız çekebilir. Eğer canım çeker dondurmayı da şu anda alamam diyorsanız başka bir videomuza gidip eğlenebilirsiniz. Diğer arkadaşlar bu videonun sonuna kadar izlesinler.
Siz Vine'da başladınız değil mi? Öyle, doğru mu hatırlıyorum yoksa
Evet, iki bin on üç senesinde işte Vine diye bir uygulama çıktı.
bayağı dolmuş.
iki bin on üçte Vine çıkınca ben tek çekmeye başladım. Böyle bir üç dört ay.
Hı hı.
Ama o zaman ben e, kendi işimi yapıyordum. Mühendislik yapıyordum. E, mühendislik yaparken de ben, ben de böyle çok büyük bir makine vardı. E, yol kazma makinesi, trimer diye geçiyor. Trimerle böyle komik komik videolar çekiyordum tek başıma. Ondan sonra e, baktım izlenmeye başladı.
Hı hı.
Ondan sonra Gönül dedi ki hani bu sefer kızlar falan yazmaya başladı. Hani tek görüyorlar falan filan. Ondan sonra dedi ki beraber çekelim. İyi çekelim dedim. Sonra beraber çekmeye başladık. O ayrı bir profil açtı. Ben ayrı bir profil. Gönül Şahan, Emrah Şahan derken ondan sonra dedi ki ya niye iki tane profili ayrı ayrı içerik üretiyoruz? Tek bir tane yapalım.
Hı hı.
Aynı içeriği üretelim. Ondan sonra da ne isim koyalım? Şahangiller koyalım. Öyle de beş seneye geçti işte ya.
Sonra herhalde Instagram'a başladınız. Vine'ın kapatma, kapanma muhabbeti var.
İşte Vine kapandı. Instagram'a geçtik. Sonra Instagram'da insanlar kısa videolar yerine uzun videolar görmek istediler. Bu sefer YouTube'a geçtik.
Öyle.
Gidiyor bakalım.
Valla yani ben çok izlemiyorum ama görüyorum. Herkesin tadını biliyorum. Başarılarınızın devamını dilemiş olayım.
Teşekkür ederiz.
Ee, şimdi yavaş yavaş teknolojiye geleyim. Teknolojiyle aranız iyi değil anladığım kadarıyla. Karı koca ikinizin de mi iyi değil?
Aynen. Aynen. Yani iyi değil derken aslında teknolojiyi çok kullanırım ama yani özelliklerin teknik olarak hiç bilmem. Yani telefonların, bilgisayarların aslında çok kullanıyoruz. Yani mecburuz kullanmaya işimiz dolayısıyla.
Hı hı. E tabi bir de zaten Instagram'da işte YouTube'da falan e, videolar çektiğiniz ister istemez.
Ama teknik olarak hiç alakam yok yani.
Ne kullanıyorsun abi telefon olarak?
Telefon iPhone sekiz Plus var bende. Yo, yedi Plus. yedi mi sekiz mi ya? Bak onu bile <laughs> bilmiyorum valla.
<laughs> Hakikaten ha. Abi niye iPhone?
yedi.
Yani çünkü ben mesela biz seninle yayından önce de konuştuk. iPhone kullandığından emindim. E, genellikle insanlar işte ya bana çok kolay geliyor diyor. Sen de mi aynı şey var?
Ya aslında öyle değil. Ben normalde Android kullanıyordum. iki bin on dörde kadar. Vine işte Vine'da hatta bayağı bir zorladım işte Android'de çekeceğim falan diye. Ben artık şeyi düşünüyorum. Artık bütün e, Application üreticileri e, sanki böyle iPhone'a özel üretiyor bir şeyi.
Hı hı.
Android böyle kendine e, onu empoze etmeye çalışırken bir yerde bir hata yapıyor. Çünkü şöyle, şimdi mesela e, Android'in en iyi markası bile olsa mesela bir story çekerken ya ses geç geliyor ya görüntüde kayma oluyor.
Hı hı.
Yani böyle mesela ben hiç görmedim böyle yani mükemmel bir Android'le video çekip de e, YouTube'a yükleyen, Instagram'a yükleyen kesin yani anlaşılıyor da zaten.
Orada genelde şey oluyor, eğer Instagram'ın kendi uygulamasını kullanarak bir fotoğraf veya video çekiyorsan Android'de büyük oranda o patlıyor.
Aynen.
Hani kendi telefon normalde kamerasıyla daha iyi çekiyorken Instagram'da o patlıyor, o doğru.
İşte o, o yüzden.
Özellikle Instagram'da çok doğru yani.
Yoksa mesela şey normal bir video çek. Ee, Samsung'da marka verebiliyor muyum burada?
Tabii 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 canım.
<laughs> Gerçi Apple dedik. Niye değil? <laughs> Yani Samsung'da mesela bir fotoğraf çekiyorsun, video çekiyorsun çok daha kaliteli.
Yani zaten. <laughs>
Ama Instagram'a yüklüyorsun, YouTube'a yüklüyorsun. İlla ki bir şeyi çıkıyor. O yüzden de hani sosyal medyacılar zaten dediğin gibi yüzde doksanı belki daha üstü genelde Apple kullanıyor.
Hı hı. Hı hı. Ya o büyük ihtimal işte kafam rahat olsun. Hani bana bir şey çıkarttırmasın. Çünkü Android'in bir de şey kötü şöhreti var.
Aynen.
İşte durduruldu, o oldu, bu oldu falan. Ben çok anlayışla karşılıyorum bu.
Durmaya zorla diye şeyler geliyor.
Heh, a- aynen öyle kapatıldı falan diye sonra tekrar baştan açmaya çalışıyorsun. Ee, şey yapıyorum yani çok hak veriyorum size bu konuda. Şimdi biz kullandığınız cihazlar hakkında e, bir böyle puanlama sistemi yaptık. Merak ediyoruz ne e, söyleyeceğinizi. Sen sekiz Plus mı kullanıyorsun ya da belli değil o model olarak. Ha, bana bir arkasını göstersene abi kapağı çıkartıp.
Yani Plus ama
Ben oradan şey yaparım.
şurada şöyle.
yedi Plus. Aynen sen yedi Plus kullanıyorsun abi.
Ha yedi, o, o zaman yedi Plus'mış benimki.
Ee, tasarımına kaç puan verirsin yedi Plus'ın?
Ya ben telefonumu çok beğeniyorum ya.
Hı hı. on mu yani?
Yani direkt on demeyeyim de dokuz diyeyim. Biri de nereden kırdım bilmiyorum ama dokuz diyeyim.
Okey. Hızına ne verirsin genel hani performansına?
Hızı güzel. Hızı süper ya.
Ona da dokuz dedik o zaman.
Ona da dokuz diyelim.
Okey. Bir puan yine kıralım da hani şey olmuş olsun.
Kıralım da onlar da kendilerini iyileştirsinler.
Kamerası en önemlisi yani bugün telefon alan herkes önce kameraya bakıyor abi.
<laughs> Kamera e, şeyde <clears throat> Samsung'da daha iyi.
Hı hı. Bir modeli hat biliyor musun Samsung'da daha iyiydi falan dedin yoksa genel
Ama e, benim işte kayınbiraderimde galiba işte Note dokuz mu vardı?
en yeni çıkan Note Note dokuz.
Note sekiz ya da Note dokuz tam hatırlamıyorum ama kamerası muhteşemdi onun.
Gerçi sekiz de çok iyi zaten de. Hı hı.
Yani e, ya bunlar da çok güzel ama Samsung'un böyle sanki e, fotoğrafı ve videoyu daha iyi çektiğini düşünüyorum. Yani şeyler haricinde Instagram'da bilmem neydi falandı filan da onlar değil.
Hı hı.
Normal böyle yani çekip kullanmak için Samsung'un daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ben bir de iPhone'larda şundan çok şey yapıyorum, hoşnutsuzum diyeyim. Ee, ön kamerada fotoğraf çekerken çok dar açı gelmiyor mu abi sana da?
Evet.
Böyle bir üç beş kişi fotoğraf çekileceksen perişansın yani. Böyle dip dibe girişmen <laughs> lazım.
Bir de benim gibi kafası büyükse çektiğin zaman kolu böyle uzatman gerekiyor yani ki.
Ya böyle bir selfie çubuğuyla böyle şey yapacaksın, uzatacaksın falan.
Aynen.
Android'lerde böyle üç beş kişi daha rahat sığıyorsun. iPhone kullandığım zaman benim en çok dert yandığım konu o oluyor.
Evet, o ön kamerada biraz daha açıyı açmaları lazım bence.
Evet. Puanlarsan kamerayı abi genel iPhone yedi Plus'ı.
Ön kameraya şey diyeyim ya, beş diyeyim.
beş. Bayağı düşürdün.
Yani <laughs> arka kamerası yine sekiz dokuz diyebiliriz ya.
Arka kameraya? Okey. Yine çok önemli bir konu pil.
Pili. Valla biz hani genelde e,
Mesela sen ku-, yani kullanırken ne, ne sıklıkla şarj ediyorsun abi telefonu?
ya genelde ş- çok şarj ediyoruz ama yani ben genelde böyle hani çok dışarıda çekimler falan olmadığı zaman e, ya evdeyim ya ofisteyim ya stüdyodayım.
Hı hı.
Her zaman böyle bir baktım elin elinin altına düştüğü zaman içim rahat etsin yani.
Her boş bulduğunda takıyorsun değil mi?
Çünkü anda bir yere çıkabilirim, bir, yer- bir şey yapabilirim. Hep elinin üstünde olsun isterim yani. O yüzden sürekli şarjda.
Ben de öyleyim. Ofiste falan devamlı şey yapıyorum, takıyorum.
Aynen.
Abi son dönemde bu işte dolar falan filan muhabbetinde de fiyatlar biliyorsun aldı başını gitti. Apple'ın yeni modellerinin şeyini gördün mü?
on, on beş bin dört yüz lira.
Evet, üst modelin şeyi o.
Şu, aynen.
En ucuzu işte X R.
Geçen bir sorayım dedim de ondan sonra elim <laughs> elim yandı.
O da kaç? yedi buçuktan başlıyor o da. Ne düşünüyorsun fiyatlar konusunda?
Ya işte o, eee, şey olarak düşündüğün zaman bizim ülkemize çok pahalı geliyor ama mesela hani yurt dışında insanlar kendi eee, maaşlarıyla rahatlıkla alabiliyor.
Evet.
Mesela şeyi sordum ben bin, bin kırk dolardı. Burada on beş bin dört yüz lira olan.
Hı hı.
E şimdi buraya hesapladığın zaman bin kırk doları burada beş buçuk altı milyar yapıyor.
Ha, bin kırk lira gibi adamlar için.
Ha ya bin kırk lira yani.
Sonuçta dolar maaş alıyor yani.
Sonuçta orada bir bin beş yüz dolar maaş alıyor adam. Maaşının birazıyla alabiliyor şeyi ama bizim burası kur farkı
Evet. on maaş falan lazım bize. on değil de sekiz falan.
yani yani çok çok pahalı olmasını bizim kurdan dolayı diyorum.
Hı hı.
Ya yoksa adam teknoloji üretiyor. Tabii ki yani bence hakkıdır yani. Ben çok çok inanılmaz pahalı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Ee, adam bir teknoloji üretiyorsa
Ya burada tabii şey çok önemli abi. Türkiye şartları kötü. Yani dolar kötü artı vergi çok kötü bizde.
İşte o onu diyorum. Mesela mesela şey şeye de diyorum yani mesela diyor ya araba çok yakıyor diyor.
Yani çok yani.
Araba çok yakmıyor halbuki mesela araba e, sekiz litre dokuz litre yakıyor ama bizde benzin pahalı, mazot pahalı.
Benzin çok pahalı ayrı.
O yüzden bize her şey pahalı geliyor. Aslında teknoloji çok da pahalı değil yani.
Yani. Abi şeyi merak ediyorum. Şimdi genelde şöyle bir algı var. Büyük ihtimalle yedi Plus kullandığını söyleyince birçok izleyen şaşırdı. Ben tahmin ediyorum. İşte YouTuber ya da işte fenomen dediklerimiz insanlar hakkında işte çok para kazanıyorlar, para içinde yüzüyorlar gibi bir algı olduğu için hep böyle en yenisini işte çıkar çıkmaz evet yani on S çıktıysa işte on S Max kullanıyor falan gibi bir algı var.
iPhone on. <laughs>
Ee, ne zaman düş- yenilemeyi düşünürsün mesela ya da kaç zamanda bir telefon değiştirirsin hayatında?
Valla ben bundan önce bende şey vardı, altı Plus vardı. Ee, işte altı Plus'ın bana şeyi çok küçük gelmeye başlamıştı.
Hı hı.
Ee, dahili belleği.
Hı hı.
Ee, o küçük gelmeye başlayınca yedi Plus. Bu ben yüz yirmi sekiz almış. yüz yirmi sekiz mi oluyor? yüz yirmi dört.
yüz yirmi sekiz var işte iki yüz elli altı falan yukarıda.
yüz yirmi sekiz yüz yirmi sekizi aldım. Ondan sonra da eşime verdim altı Plus'ı. Şimdi de işte bunun dahiliyesi biraz daha küçük gelince şimdi bitmeye yakın. Baktık bitmeye yakın, işimizi görmüyor. O zaman bir on alırım. Bunu da gönüle veririm işte.
<laughs> Şu an hala altı Plus mı kullanıyor eşin abi?
<laughs> Genelde bizde öyle oluyor. Aynen aynen. Onun teknoloji dediğim gibi hiç ona altı Plus bile bayağı yetiyor yani.
Hmm.
Ee, şimdi telefon dışında da illa hayatınızda teknoloji var. Ee, en çok dizüstü bilgisayar kullanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum doğal olarak.
Evet. Evet.
Ne kullanıyorsunuz?
Ee, Monster. Monster, Monster mı diye okunuyor?
Hı hı.
Ne, ne?
Ya biz de Monster diyoruz.
Ya Monster var işte.
Ee,
Onda daha üç ay önce falan aldım. Ondan önce şey vardı. Ee, Samsung Ultrabook vardı.
hı hı.
Ee, onun ekrandan dolayı bir şey yaptım. Ondan sonra Monster'a geçtim. Ama bizim işimiz genelde işte böyle Premiere'li olduğu için hani kurgu falan.
Hı hı.
Kurguyu kaldırabilecek e, ve uygun fiyatlı bir şey arayınca o geliyor.
Hı hı.
Onda Apple'ı tercih etmek
Siz bu arada kendiniz çekip kendiniz kurguluyorsunuz değil mi? Çoğu YouTuber çünkü şey de yapıyor.
yok.
Hem kameramanı var hem işte video editleyen var.
Aynen biz, aynen bizim bizim de öyle.
Sizde de var.
Ya ben şey için aldım bilgisayar.
Okey.
Normalde ben hiç kurguyla hiç yani kurguyla çekmekle hiç e, ilişkim yok da biz böyle e, İstanbul dışına çekimlere gidiyoruz. Ama aynı zamanda hem çekip hem e, yüklememiz gerektiği yerler oluyor. Mesela geçen on beş günlüğüne Karadeniz'e gittik. E şimdi hiç videomuz yok. Orada video çekip yüklememiz gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden de elimizin altında iyi bir bilgisayar olması e, işimize geliyordu.
Evet, taşınabilir bir şey olması lazım.
Yani o yüzden de e, öyle bir bilgisayar aldık yani.
Monster genelde bu arada oyun oynamak üzerine alınan bir cihaz.
Aynen. Aynen.
Oyunla aran nasıl abi? Ya da işte P C'de mi oynuyorsun? İlla oynuyorsundur bir şeyler de.
Yok, hiç oyunla pek alakam yok yani.
Oynamıyormuş.
<laughs>
<laughs> PlayStation tarafı da mı yok?
Yok, o var canım.
Ha.
Ya o ama PlayStation'da da mesela PlayStation ikiyi, üçü, dördü sadece şey için aldım. PES için aldım.
Hı hı.
PES'i alıyorum, başka oyun yok. Herkes diyor ki ya şu oyunu oyna. Yok, ben oynamıyorum diyorum.
Klasik şey abi işte Türk erkeği yani.
Aynen.
Ben de genelde FIFA oynuyorum sadece hani PlayStation'da falan bir şey oynayacağım zaman.
Aynen, başka hiçbir şey oynamam. PES ama buradan söyleyeyim, iyi PES oynarım yani. Türkiye'de şampiyon olarak katılırım.
Evet, bir, bir şeyde videoya girmeden önce varsa hani iyi oynayan bir alayım dedi <laughs> şeyini ama yok ya iddialı olmadığımız için hiç şey yapmadık.
<laughs>
Ee, belki Doğuş olsaydı ofiste onu şey yapabilirdik. Doğuş iyi bizde de. Abi şimdi bazı böyle hızlı soru cevaplarımız var. Onunla alakalı neler düşündüğünü merak ediyoruz. iOS mu Android mi'yi geçiyorum. Zaten iOS olduğunu çok net bir şekilde söyledin.
Evet.
Ee, televizyon mu YouTube mu diye bir soru hazırlamış Ferhat ama tam anlatmaya çalıştığı şey neydi burada bilmiyorum.
Yani YouTube. Bence
İzlemek için diyorsun değil mi Ferhat? Okey.
geleneksel medya bitti zaten ya. Yani şu an televizyonun açık olması sırf böyle işte ortamda ses olsun diye açıyor.
Bence de evet.
Gençler de hani böyle artık belki elli yaş üstü belki program izliyordur ama çok nadir ben denk geldim yani televizyonu gerçekten aa şu program vardı açayım da izleyeyim diye.
Aynen. Hı hı.
Zaten e, yavaş yavaş belki görüyorsunuzdur işte böyle e, sosyal medyayı, dijital medyayı kötülemek için e, inanılmaz çaba sarf ediyorlar.
Benim de öyle. Ana haber bültenlerinde genelde.
Bütün ana haber bültenlerinde, bütün magazinlerde, bütün her yerde işte işte sosyal medya fenomenleri şöyle yapıyor, sosyal medya fenomenleri böyle yapıyor. Aslında şu kadar para kazanıyorlar, vergi vermiyorlar.
Ben iki bin on dörtten beri mesela şirketim var.
Hı hı.
E, vergimizi veriyoruz Allah'a şükür. Ama e, bütün herkes o kadar bir kötülemeye çalışıyor ki e, ama ne yaparsa yapsınlar artık yani çöküş yaşadıkları için oradan bir şekilde çıkmaya çalışıyorlar.
Hı hı. E şimdi Netflix falan da televizyonun yerini alıyor.
E, yani herkes telefonundan istediği diziyi izliyor, istediği filmi izliyor.
Abi bir de şöyle bir şey yok mu? Yani televizyonda da mesela iyi içerik var, kötü içerik var.
Yani
YouTube'da da iyi içerik yapan var, kötü içerik yapan var. Yani bir, bir sürü insanın yaptığı bir konu olunca iyi de olacak, kötü de olacak.
aynen öyle.
Ben öyle değerlendiriyorum. Para mevzusu da birazcık insanların gerçekten böyle özenerek, kıskanarak baktığı şeyler olduğu için çünkü video çekmek çok kolay geliyor bazı insanlara.
E, maalesef.
Kazanılan paralar bazen işte üst meblağlara gelince falan iyice ya işte şey oluyor.
Ya geç, Geçen yine bir e, işte böyle bir üniversitede konferanstaydık.
Ondan dolayı bence
Orada da söyledim. Dedim ki işte insanların, gençlerin böyle bakış açısı, aa işte e, bir tane kamera koyayım, bir tane telefon koyayım, işte videoyu çekeyim, ondan sonra YouTube'a koyayım, pat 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 cebime para girsin.
paralar gelmeye başlasın.
Yani öyle kolay bir şey değil. Hani e, hatta en son videomda da şeyi açıkladım. Ben mesela iki bin on üçten beri video çekiyorum ama onun daha öncesi var. Ben sekiz on senedir e, bu şeydeyim, piyasadayım. Ee, yani benim bir tane böyle ucu dibi gözükmeyen bir tane kuyum vardı. Ben o kuyuya boş taşları ata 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 hiç sesi gelmeyen kuyuya senelerce taş attım. dört beş sene.
Hı hı.
Artık o suyu yeni yeni çıkartmaya başladım. O suyu daha yeni yeni içiyorum. Yani böyle insanlar zannediyor ki YouTube'a video atıyorsun, Instagram'a video atıyorsun.
Bir anda patladı gitti diye.
Oo işte çok kolay, işte oturdukları yerden para kazanıyorlar. Ve ben inanıyorum ki şu anda piyasada olan işte bütün YouTuber'lar olsun, Instagram'lar olsun, çok uğraştı, uğraşıp ondan sonra bir yerlere gelen insanlar. Yani içlerinde tabii ki var. Böyle bir anda balon olup böyle bir, bir anda patlayıp ama işte ama işte aynısı televizyonda da var zaten.
Ama onun düşmesi de kolay oluyor genellikle eğer.
Hani böyle çok büyük şöhretler anında işte şöhret olup ondan sonra düşenler illaki var.
Evet. Aynen öyle.
Ama YouTube'da da var, Instagram'da da var. Ama böyle bir yerlere kazıyıp gelenler, böyle sürekliliği olan insanlar hep böyle e, emek veren insanlar. O yüzden de insanlar çok kolay zannediyorlar işte onlar da çok kolay para. Diyorum ki yani madem kolay kardeşim orada oturacağına hani iyi, iyi, iyi para kazanılıyor madem hani kolay, koy telefonunu, koy kameranı.
Açık platformda sen de yap yani.
Yani sen de çek yani YouTube'a yükle, herkesin evinde internet var.
Aynen öyle.
Öyle deyince de yok benim ne işim var ben soytarı mıyım diyor yani.
Yani eğer bir yapılan şeyi soytarılık olarak görüyorsa onu yapmak zorunda da değilsin. Farklı, senin kafandaki soytarılık olmayan şeyi yap, yine yap.
Aynen öyle.
Şeyi merak ettim abi, burada yok da takip ettiğin gerçekten böyle beğendiğin YouTube kanalları neler? Bizim dışımızda <laughs> tabii ki.
En çok sizi seviyorum. Ee, ya ben aslında YouTube e, içerikleri genelde böyle hep daha daha gençlere böyle Yani otuz yaş altına hitap ettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çok nadir kanallar var böyle işte böyle bize de hitap eden. İzlediğim birkaç tane kanal var. Diğerlerini mecbur hepsini takip ediyorum.
Hı hı.
Hani insanlar neler yapıyor işte.
Evet evet ben de ben de öyle.
Zaten onları da şeyden çıkartıyorum. Bir, bir şeyin böyle thumbnail'ını işte başlığını gördüğüm zaman ha bunu çekmiş diyorum. Yani clickbait olduğunu da zaten hani bildiğimiz için e, sadece onları geçiyorum. Ama böyle çok böyle eğlenerek izlediğim işte zaten şeyden önce de söyleyeyim. Deli mi ne var mesela işte Abdü var.
Hı hı.
Onun videolarını ya e, altı ayda patladı bir anda işte ama inanılmaz emek veriyorlar.
O da son dönemde bayağı bir şey yaptı değil mi? Hı hı.
Yani haftanın yedi günü çalışıyorlar.
Ya ben mesela bilmiyordum, yeni öğrendim o kanalı. Çünkü her yerde karşıma çıkmaya başladı. Oradan şey yapıyorum, tahmin ediyorum.
Evet.
Ee, macOS mu Windows mu demişiz. Senin daha önceden bir Mac tecrüben var mı abi? Şimdi Windows Monster kullandığını söyledin ama.
Yok. Yok. Ben Windows Windows'cuyum ya. Mac bana biraz, hatta benim işte kayınçoların bilgisayarları şey e, iOS, Mac işte bayağı zorlanıyorum böyle işte tuşları farklı, şeyi aşağı indirmek farklı, yazmak farklı.
Aha. Bir de zaman işte crackler, oyunlar, onlar bunlar falan, torrentler falan filan vardır illa eskiden.
<laughs> Yani
Ben ben de o kafadayım ama macOS'a da böyle bir, bir süre şey yapınca, tahammül edip alışınca onun da kendine has bayağı bir avantajı var ama Windows'a alışan adam için katılıyorum, gerçekten çok zor yani.
ama hızlılığı muhtemelen yine e, Apple yine daha iyi ya. Yani hız hız bakımından.
Tabii. Evet. Parayı verince o hızı da <laughs> birazcık alıyorsun, öyle bir konu var.
Yani
Xbox mı PlayStation mı?
<laughs> PlayStation.
Şimdi evde PlayStation var. PlayStation oynuyoruz. Şey sorayım, evde çok böyle PlayStation oynamakta hep karı koca arasında şeyler olur ya. Sizde var mı öyle şeyler?
Ben evde çok nadir oynarım ya. Genelde ofiste oynadığım için evde böyle anca işte böyle kıramadığım misafirlerim gelince hadi bir oy, PES oynayalım dedikleri zaman öyle PES oynarım ya.
Hı hı. Hı hı. Şey falan oluyor mu işte, telefonla çok uğraştın işte bırak o telefonu falan gibi. Böyle teknolojiyi dahil eden şeyleriniz oluyor mu hayatınızda?
Ee, ya ikimizin de işi aslında bu olduğu için hani içerik takipleri, işte başka insanlar neler paylaşıyor, işte biz e, neler yapabiliriz.
Hı hı.
Genelde o yüzden telefonla çok işimiz olduğu için zaten eşim de gün içerisinde e, Efe ile ilgilendiği için akşama işte böyle işte telefonla işte haşır neşir oluyor.
Hı.
O yüzden de e, birbirimize çok kızamıyoruz. Çünkü işimiz, telefon elimizden düşmüyor.
Aynen. <laughs> Aslında Instagram'da geziyorsun ama çalışıyorum diyebilirsin falan gibi güzel bir durumu da var.
Aynen yani çalışırken güzel.
<laughs> Ee, bu sorunun da cevabını verdin.
<laughs>
PES mi FIFA mı diye sormuşuz Ferhat'tan ama çok açık bir şekilde PES'çisin.
Yani
Ee, abi çok teşekkür ederiz. Ee, ayağına sağlık.
ben teşekkür ederim.
Bize konuk olduğun için çok mutlu olduk.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Çok sağ ol. Bir gün inşallah eşinle beraber de seni burada ağırlamak isteriz.
Güzel sohbetti. İnşallah.
Ee, ve YouTube'da da inşallah çok kısa zamanda milyonu oradan Allah ne verdiyse gidersiniz.
Siz de siz de. Hep beraber.
Biz daha yeni yüz bini geçtik. Size göre daha küçük bir kanalız ama oradan sonra evet biraz daha hızlanıyor.
<laughs> Yüz bini geçtikten sonrası daha kolay inşallah.
Biz de şu an mesela bir hafta falan oldu herhalde. Birkaç hafta oldu. yüz on biniz şu anda. Normalde on bin atlaması çok daha hızlı oldu.
Güzel.
İnşallah böyle devam eder. Tekrardan ayağ-, ayağınıza sağlık, ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.